Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte şöyle çok güzel, yapımı oldukça kolay bardak altlığı yapacağız. Ben hemen malzemelerimizi aktarıyorum sizlere. on iki adet seksen beş santim uzunluğunda iplerimiz var. Bir de şöyle bir çubuğa geçireceğim ben iplerimizi. Onu kağıt bantla sabitleyeceğim. Elinizde cetvel varsa onu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde sabitledikten sonra tüm iplerimi çubuğa geçireceğim. İpimin iki ucunu eşitledim. Şöyle alt kısmından getirip bu boşluğun içerisinden geçiriyorum. Hepsini aynı şekilde yapacağız. Şöyle. Tüm iplerimizi çubuğa geçirdik ve şöyle bir detaydan bahsetmek istiyorum size. Çok daha geniş püskül isterseniz kalın bir çubuk tercih edebilirsiniz. Bunu da şöyle anlayabilirsiniz. Örnek bir ipim var. Bunu çubuğa geçiriyorum ve kesme işlemini zaten şuradan yapacağımız için şöyle bir örnek göstereceğim size. Bunu aldığınız zaman bakın bunun yarısı püskül boyunuzu gösteriyor. Bu şekilde küçük bir örnek iple çubuğunuza geçirerek püskül boyunu ayarlayabilirsiniz. Yani ne kadar püskül bırakacağınızı ve ürün biterken de ne kadar ip bırakacağınızı bu şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi ürünümüzü yapmaya başlayalım. Bu kısmı da sabitleyelim. Kare düğüm tekniğini kullanacağız. Sayfamda çok yavaş ve detaylı bir şekilde yapımını görebilirsiniz. Ben yine de örnek bir şekilde göstereceğim. dört tane ipimi aldım. Sağ ve soldan ipleri ayırdım. Ortadaki ipler sabit olacak. Bu şekilde getirdim ve diğer ipi de onun üzerine attım. Daha sonra bu ipi şöyle arkadan getirdim. Boşluktan çıkardık. Tekrar soldaki ipi attım üzerine. Sağdakini de onun üzerine bırakıp arka taraftan geçirdim ve boşluktan çektim. Devam edelim.
İkinci sırama geçmeden önce sağdan ve soldan ikişer tane ip ayırıyoruz. Ortadaki dört tane iple kare düğüm tekniğini yapmaya devam ediyoruz. Ayırdığım ipleri de tekrar örmeye dahil ediyorum. Bu şekilde önemli bir noktayı söyleyeceğim. Bakın bu boşluklara dikkat etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada da aynı boşlukları oluşturmuşum. Yani bunu bu şekilde dibe kadar asla götürmüyoruz. Biraz daha aşağı indirelim. Ve bu şekilde boşluk bırakıp devam ediyorum. Şu ortadaki ipleri de çekmeyi ihmal etmeyelim. Ürünü daha düzgün göstermek istiyorsak eğer bu şekilde. Burada da aynı boşluğu bırakmam gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi.
Ve tekrar iki tane sağdan, iki tane de soldan ip ayırıyorum. Şu ortadaki ipleri de biraz çekelim. Yani yapılışı oldukça kolay bir ürün. Sadece iki tane teknik uyguluyoruz. Birincisi bu ipleri geçirdiğimiz kısımda. İkincisi de kare düğüm tekniği. Yanlara ayırdığım ipleri yine örmeye dahil ediyorum. Ve boşluk bırakmayı da şöyle ihmal etmeyelim. Ürünümüz bitmek üzere. Şimdi son sırasını yapacağım. İpler bayağı bir kısaldı. Şöyle son düğümlerimizi atalım. Söylediğim gibi biraz daha uzun püskül isterseniz ipin ölçüsünü artırabilirsiniz. doksan veya doksan beş santimden kesmeniz yeterli olabilir. Bu arada videoyu beğenmeyi, lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Görüş ve önerilerinizi ben çok merak ediyorum. Yorum kısmından bildirirseniz ayrıca mutlu olurum. Şimdi kesme işlemine başlayabiliriz. Ürünü şu anda bitirdik. Şu kısımlardan ürünü kesiyoruz. Ama dikkat edelim lütfen. Hatta şöyle bantı çıkarayım ben. Daha rahat göstereyim. Şöyle şu kısımları bu şekilde kesiyoruz.
Bakın böyle gösterdiğim gibi püskülün uzunluğu görünebiliyor. Şimdi ben burada en kısa olan ipimizi alıp boyunu eşitlemeye başlayacağım. Tarandıktan sonra da biraz uzanıyor. Onu da göz önünde bulundurabiliriz. Güzelce bardak altlığını taradıktan sonra en kısa ipi ayarlayıp kesimini yapıyorum. Kaba bir kesim yapıyorum şu anda. Şimdi buranın ölçüsüne bakıp diğer tarafı da ayarlayacağım. Ürünümüz bu şekilde kullanıma hazır. Kesimi yapıldı, güzelce tarandı, boyları da eşitlendi. Dilerseniz püskül kısımlarına şöyle saç spreyi sıkabilirsiniz. Daha düzgün durmasını isterseniz eğer. Bu şekilde ürünlerimiz hazır. Tüm detaylarını eksiksiz bir şekilde sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım verimli bir video olmuştur. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.